Pamuk, gökyüzünün en yumuşak ve sevimli bulutlarından biridir. Diğer bulutlar dans ederken, o genelde uyuklar. Bir gün, büyük bir duyuru yapılır. Yıllık rüzgar yarışı başlıyordur ve kazanan bulut, dileğini gerçekleştirecektir. Diğer bulutlar sevinçle havalanır ama Pamuk gözlerini ovuşturup esner. Ancak içinden bir şey der, neden denemeyeyim? Yarış günü gelir. Bulutlar sıraya girer ve başlangıç işaretiyle hepsi hızla uçar. Pamuk geride kalır ama acele etmez. Yolda kaybolan bir serçeye yardım eder. Her yardımında kalbi hafifler, rüzgar dostça eser. Fırtına çıkınca tüm hızlı bulutlar savrulur ama Pamuk yumuşaklığı sayesinde zarardan kurtulur ve öne geçer. Gökyüzü kraliçesi, sen yarışı ve gökyüzünün kalbini kazandın. Dile benden ne dilersen, der. Pamuk, her gece bir çocuğun güzel rüyasına dönüşmek istediğini söyler. O andan itibaren, rüyaların sahibi olur.